Bu sabah erkenden çıktı. İşe mi gitti acaba?
Fabrikaya bu kadar erken gitmez aslında. Kim bilir? Belki de bir işi vardır. Yeter ama artık. Asma suratını sen de. Pes mi edeceksin hemen?
Je ne comprends pas Muzaffer'in mesafeli ve soğuk tavırlarına anlam veremiyorum. Çok üzdü beni.
Abim bilmez misin? Alacaktır gönlünü.
Söylesene mon amour. İstenmeyecek kadın mıyım ben Allah aşkına?
Bilakis. Her erkeğin arzu edeceği bir kadınsın.
Çok kırgınım ama.
Abim de kırgın Renan. Hayata, kadınlara. Biraz zamana ihtiyacı var sadece. Yalnız daha ne kadar yapabilir ki zaten? Hem Fransızlar ne der bilirsin. Başarının sırrı beklemeyi bilmektir.
Ne yapalım? Mieux vaut tard que jamais.
<laughs> Aynen öyle. Geç olsun da güç olmasın.
Hoş geldin demeyecek misin hemşire?
Ben böyle ani olunca...
Pek de ani oldu sayılmaz. Ama her şey halloldu çok şükür.
Hoş geldin.
Şu resim atölyesi işi. Renan Hanım daha ne kadar meşgul edecek orayı?
İstediği kadar kalabileceğini söyledik.
Bence bu hiç münasip olmaz. Ben Renan Hanım'ın burada kalmasını istemiyorum.
Ama verdiğimiz bir söz var bizim ve...
Ben kimseye bir söz vermedim.
Ama...
Söyleyin Matmazel Renan'a. Hemen terk etsin bu çiftliği.
Bu Renan'ı incitebilir.
Söz vermiştin Muzaffer. Her şey istediğin gibi olacak demiştin. Eski nişanlınla aynı çatı altında kalamam, lütfen anla.
Abi, böyle bir şey yapmayacaksın değil mi?
Haklısın. Bunu benim yapmam doğru olmaz. Ama sen münasip bir dille söylersin Renan'a.
Bu olanlara inanamıyorum.
Ne kadar üzgün olduğumu anlatamam Renan.
Çok küçültücü bir durum bu.
Bunları yaşamanı hiç istemezdim. Vicdanım asla rahat etmeyecek.
Senin bir kabahatin yok ki kuzum.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Gidiyor musunuz yoksa? Çok alışmıştık size. Oru var. Oru var.
Gördün mü bacım nasıl şişiniyor?
Savaşı sen kazansan sen de şişinirdin. Gördün mü kenarın dilberini? Herkesi nasıl dizdi hizaya. Helal olsun vallahi.
Dil cenabet. Ama her çıkışın bir inişi vardır elbet. Gün olur devran döner bacım.
Devran döner döner de acaba biz görür müyük bilmem.
Abime söyledin mi?
Neyi?
Neyi kastettiğimi çok iyi biliyorsun.
Ha, şu gizli aşk. Sence? Eğer söylemiş olsaydı Muzaffer bunun hesabını sormaz mıydı sana?
Peki söyleyecek misin?
Bilmem. Muzaffer'in bu gerçeği bilmeye hakkı var değil mi?
Az mı şantaj yaptın bana? Az mı acı çektirdin? Mukadderat. İnsanın yaptıkları bir bir karşısına çıkıyormuş demek ki. Şimdi acı çekme sırası sende. Kemal'in çiftlikten gitmesini asıl sen istemedin değil mi? Bu yüzden korudun Kemal'i. Muzaffer'e bu yüzden anlatmadın gerçekleri. Ne kadardır devam ediyor bu gizli aşk? Nasıl bu kadar düştün? Hı? Senin gibi sosyetik bir hanım. Böyle bir şoför parçasıyla. Hiç yakıştıramadım.
Anlatacak mısın abime?
Canım isterse anlatırım, istemezse anlatmam, onu benim keyfim bilir. Bu biraz da senin vaziyetine bağlı.
Ne demek istiyorsun?
Açık konuşayım. Ayağını denk al. Hal ve hareketlerine dikkat et. Benimle iyi geçinmeye bak. Eğer kafam kızarsa olacakları sen düşün.
Tut, tut bunu tut hocam. Lan.
Bu nedir kardeşim ya?
Yürü, yürü, yürü.
Ben sana açlıktan ölüyorum diyorum da bak.
Yürü. Böyle.
Nereye?
Böyle, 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 getir, getir.
Avo, devlek.
Ben. İşte hala cillop gibi bunlar. Bana bunlar rahmetli dedemin yadigarı.
Avo, ama ben bunları çok severim biliyor musun? Çocukken bayılıyordum ben bunlara. <laughs>
Rahmetli dedem hayalbazdı. Benim gibi üryacı değil, hayalbaz. Bunları oynatırdı.
Ha.
Ha, ben de onun oynattığı bütün oyunları ezberlediydim. Bu Hacivat, bu da Karagöz.
Biraz da hafızamı zorladım mı tamamdır. Yakında kurtuluyoruz Ramazan.
Öyle mi? Allah Allah. Bu Hacivat'la Karagöz mü kurtaracak bizi? Ha kabak?
Ne sandın?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.